Kız Gülnaz. Ne haberiymiş, ne ayrıymış kız?
Kız bir dur. Öyle ayaküstü olur mu sen otur şöyle. İkimize ben bir kahve yapayım, tamam mı hadi.
Kız ne kahvesi?
Kızım falına bakacağım. Sen bekle şurada otur.
Ey Allah'ım.
Bunları içine koy.
İyi tamam. Ya öf. İki anlatamıyorsun yani hemen.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. on dakika sonra diğer derse başlarız.
Sen not aldın mı?
Burada.
Sağ ol.
Ah, Bahar, bana bir su getirebilir misin?
Bir şey mi oldu?
Biraz hasta gibiyim. Bir ilaç alayım.
Tamam, hemen getiriyorum.
Nerede kaldı Murat Hoca?
Bilmem. Bir şey mi oldu acaba?
Gidip bir baksak mı?
Ben bakarım.
İyi hadi.
Murat Hoca derse girmedi, merak ettik. Merak edilecek bir şey yok. Birazdan gelir. Söyle sınıfa kimse dağılmasın. Tamam. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim.
İyi görünmüyorsunuz. İsterseniz eve gidip biraz dinlenin.